Merhabalar. İsmim Baykan Ergönen. Ben Akra Otel baş aşçısıyım. Aynı zamanda Ar-Ge ve Ürge bölümünün kurucu şefiyim. Bugün size aslında kısaca gidip gezdiğimiz Korkuteli Elmalı yöresindeki bulduğumuz ürünlerden bahsedeceğim. İlk önce Korkuteli'ne gittik. Korkuteli'nde yaptırdığımız tarhanaları baktık, üretimini gördük. Oradan Elmalı'ya geçtik. Susam ve susamın nasıl işlendiğini gördük. Oradan Sövle Köyü'ne geçtik. Sövle Köyü'nde tereyağı yapımı, geleneksel tereyağı yapımı ve söyle peyniri yapımını gördük. Oradaki saklama koşullarını gördük ama biz burada otel olarak, Akra Otel olarak tabii bu gidip gördüğümüz yerlerden bu ürünleri kalite standartlarına uygunsa almaya çalışıyoruz. Eğer üretim izni Sağlık Bakanlığı'nın onayı olmadan zaten öyle bir yerden ürün almıyoruz. Aldık geldik ürünleri, denedik, yaptık. Güzel kooperatiflerde bulduk, kadın kooperatifleri bulduk. Kadın kooperatiflerin onların çünkü zaten üretim izinleri var. Bakanlıktan izinleri var. Aldık, burada kullandık. Çok da güzel sonuçlar elde ettik. Umarım bu gezi videosunu beğenirsiniz. Bundan sonraki gezimizde zaten Niğde olacak. Niğde gezisinde de görüşmek üzere. Hoşça kalın. Biz aslında ilk Ar-Ge gezimize başladığımız zaman burayla başladık. İlk durağımız burasıydı. Burası Tarım Kalkınma Kadın Kooperatifi. Korkop. Burası satış yeri. Kış olduğu için çok fazla da ürün yok. Ama biz buradan acı biber reçeli, kuru acı biber reçeli yaptırıyoruz. Tarhanayı buradan yaptırıyoruz. Kekik, nane. Sene boyunca bize bayağı bir ürün gönderdiniz zaten. Tarhana olsun, bulgur olsun.
Evet, turşularımız yapıldı yeni.
Biz turşuları kendimiz yapıyoruz. Buradan turşu almıyoruz ama tarhanalar akşama yetişirse biz de gelelim üretim.
Bir denemeye çalışalım.
Bugün bunlar tarhana olacak. Üretimi yapacaklar. Sonra kurutmaya alacaklar. Kurutmadan sonra paketlenecek. Paketlendikten sonra Akra'ya gönderecekler.
Şimdi Küçük Sarı Fırın'a gideceğiz buradan sonra. Oradan koşma simidini alacağız. Sonra da çorbacıya gideceğiz.
İyi bakalım.
Koşma simitlerini aldık yan taraftan. Şimdi çorbacımıza geldik. Burası Korkuteli'nin en eski çorbacılarından Yakamoz çorbacısı. Kelle paça içeceğiz. Sabahın erken saatleri burası dolu. Kolay gelsin, hayırlı işler. Teşekkür ederim. Kaç yıldan beri burası açık?
Çok iyi bir şey.
Kaç yıldan beri daha doğrusu bu işi yapıyorsunuz?
Bu tabi bizim dedelerimizden gelme. Belki 2 asır, 3 asırdır. Tabi babamın dayıları, dayısının dayısı.
Ha. Siz o zaman ikinci kuşak mı, üçüncü kuşak mı?
Üçüncü, dördüncü kuşak belki. Çok eski bizim bu helvacılık, tayıncılık mesleği.
Dördüncü kuşak. Susamı nereden temin ediyorsunuz?
Susamı ekser Manavgat, Serik tarafından temin ediyoruz.
O tahini onlara anlatıyoruz. Bak nerede yapılıyor, nasıl yapılıyor, kim yapıyor, işte kaç kuşaktır bu şekilde yapılıyor.
Nasıl yapılıyor?
Biz bunları anlatıyoruz. Bu anlatımlarımızda insanlarda şey kalıcı oluyor.
Allah razı olsun.
Kendi ülkelerine gittikleri zaman bunları anlatıyorlar. Çünkü otelde hani anlatacak ne var otelde? Tamam, birçok şey yaşıyor ama götüreceği hikayeler işte gastronomiyle gidiyor, hikayeler gidiyor.
Tabii.
Çünkü doğru ürünü bulduğumuz zaman biz o doğru ürünün arkasından bu şekilde nihai tüketiciye kadar bizim takibimizde oluyor. Yani sizden bize gelene kadar biz mutfakta neler yapıyoruz, bu ürün nelere dönüyor, nelere döndürüyoruz, işte misafire nasıl sunuyoruz.
Evet.
Yani tam başlangıç ayağından bitiş ayağına kadar ürünün kontrolü tamamen bizde oluyor. Böyle de olunca biz kendi kültürümüzü Avrupalıya, gelen yabancı misafirlere, herkese anlatmış oluyoruz.
Çok güzel.
Yani ondan dolayı bizim için önemli bunlar. Şimdi geldik, tereyağı yapımını göreceğiz. Bu Hanım Sultan. Gel Hanım Sultanım gel. Bu var ya, düdüklü de çok güzel olur bu ha. <laughs> Kolay gelsin.
Sağ ol.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Gelin.
Gelin buyurun.
Evet, tereyağı.
Tam tereyağı üstüne denk geldiniz.
Vallahi iyi oldu.
<laughs> Ben de yağ bulacaktım.
Ha, yağ mı vuracaktınız?
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yaptım da yıkayacağım tencerede.
Ha, ha öyle mi?
He.
Tamam, biz de görmek isteriz. Şey, ineklerin ırkı ne?
Hoştayım.
Hoş geldin.
Holstein mı?
Hoştayım.
Ha.
Siz yıkayın, bir de şey yapalım ya. Yıkanışını da görmüş olalım.
Tamam
Geleneksel.
Sen yıkamaya devam et.
ablacığım siz
He?
günde bir sefer mi yapıyorsun?
2 günde, 3 günde bir gün yapın.
Haftada 3-4 defa bulayım da.
Ha.
Tabii malları zaten bu vakit oluyoruz.
Ya ama işte zor, yapımı da zor ya.
Yapımı zor.
Ha.
Bayağı bir şey emek istiyor.
Günde bir kere bulayım ben. Haftada 3-4 kere bulayım. Paranın kazanması zor.
Kolay değil, evet. Bu Ekim 15'inde mi yayladan geldiniz bunları, çıkardınız kuyudan?
Evet, kuyudan çıkardık o zaman.
Ekim 15'inde çıkardınız. Tamamen keçi mi bunlar?
Karışık bu. İkisi de karışık.
Koyun keçi karışık.
Ha, koyun keçi karışık.
Yağ oranları değişiyor bak. Çok da yağlı değil ama şey çok iyi ama.
Makarna da çekiyoruz canım. Ha, makarna da çekiyoruz.
Şimdi keçi değil mi? Keçi mi koyun mu?
Keçi koyun.
Keçiyle koyun karışık bu.
Hı.
Karışık.
Kuzuyu sattığımızda koyun soğulasıya kadar koyunu sağıyoruz.
Koyunun sağımı az olur biliyor musun?
Ha, koyun az oluyor, keçi fazla oluyor.
Yükseli geçidir.
Koyun
Keçiniz ne tür keçi var?
keçi, kara keçi, kıl keçisi.
Kara keçi mi? Hı.
Kıl keçisi var.
Vallahi çok güzel ya. Harika. Aroması falan çok güzel. Kremsi.
Yiyin yiyin, yemek serbest. Afiyet olsun.
Yok, giderken alacağız zaten. Şey, çanların da hepsinin bir hikayesi var. Sürüde her hayvanın başta giden, ortada giden, sonda gidenin de şeyi, çanları farklıdır. Gece genelde şey, çoban bilir koyunun sürüsünün başı nerede, ortası nerede, sonu nerede. Çok güzel bir gezi oldu. Güzel de malzemeler elde ettik. Otele gidince değerlendireceğiz artık. Elmalı'ya bağlı Büyüksöyle, Küçüksöyle köyündeyiz. Geldik, peynirlerimizi de gördük. Peynirin esas burada yörede söylenen ismi nedir?
Bu söyle peyniri, kuru peynir derler adını.
Söyle peyniri.
Şöyle peynir, evet.
He.
Kuru peynir diye geçiyor.
Büyük söyle, küçük söyle.
Evet.
Aslında söyleden geliyor peynirin ismi.
Aynı, fark etmiyor. Aynı.
Anladım.
Küçük söyle, büyük söyle aynı.
Vallahi güzel oldu. Elinize sağlık. Bizi iyi ağırladınız. Misafirperverleriniz için teşekkür ederiz.
Daha evvel şey değil.
Bu Gazile helvası. Bu. Bunun tarihçesi 400 yıllık tarihçesi var. Burada suvari alayı varmış. Eskiden kışlar kuvvetli olduğu için. Bunu betmezle yaparlarmış. Asker sıcak dursun diye. Oradan Gazile helvası, yani Gazile diye geçiyor yani.
Biz çekim bekleyemedik. Fasulyeyi çoktan bitirdik. Piyazı çoktan bitirdik daha doğrusu. Bu da Beydağları fasulyesinden yapılan bir piyaz. Antalya'nın coğrafi işaretli piyazı aslında. Köfte de şiş köftemiz var burada. Bu da oğlak eti ve dana eti karışımıyla yapılan bir şiş köfte. Sadece oğlak etiyle de yapılabiliyor ya da sadece dana etiyle de. Ama en güzel lezzeti oğlak ve dana diyebiliriz.
Neredeyiz burada?
Şişhali'deyiz.
Korkuteli.
Aynen, Korkuteli'ndeyiz.
Evet, gezilerimizin sonunda nihayetinde otelimize döndük. Akra'dayız. Bu şeyden aldığımız peynir Elmalı.
Elmalı'dan.
Hangi köydü? Söyle.
Söyle.
Küçük söyle, büyük söyle.